Like Nastya.
Oh, nereye gidiyorsun?
Ben okula gidiyorum. Hoşça kal baba. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Merhaba.
Merhaba.
Sınıfa girebilir miyim?
Burada kurallar var ama.
Hı? Tamam, öyle geleceğim. Yardımına ihtiyacım var.
Tamam.
Bir sürü seçenek var. Okul saç modeli. <gasps> Sırt çantası.
Hı hı.
<gasps> Çok tatlı. Merhaba miyav yazıyor. Merhaba.
Merhaba. Rocky kamyonuyla tekrar kullanabiliriz.
<gasps> İşte bu. Nasıl çalıştığını görelim. Gidip sana nasıl yardım edebileceğime bakalım.
Kolları kaldırmak için kamyondaki kolu aşağı doğru itin. Çöp kutusunun küpleri Rocky'nin kamyonuna boşaltmasını izleyin. Tıpkı gerçek bir geri dönüşüm kamyonu gibi. Yeniden kullanılan kamyonun yan tarafındaki düğmeyi kaldırın ve yan camdan kompaktöre gizlice bir göz atın. Kamyon geri dönüşümü tamamlandı.
Wow!
Metal küpleriniz kamyonun kollarına kolayca takılabilen 3 kullanışlı alete dönüşür.
Gidelim.
Rocky'nin binaları çok verimli bir şekilde nasıl tamir edebildiğine bakın. Ve kolaylıkla. Oh hayır! Kedi orada sıkışmış.
O benim yemeğim.
Hı? Güle güle.
<laughs> Tekerleğim nerede? O yaptı. Sana ne yaptı bunlar? Nerede o? İşte orada. Hey, ne yapıyorsun?
Ha?
Tamam, ben ne yapacağımı biliyorum. Gel benimle.
Ha ha. Tamam. Hmm.